F D burada, B M burada.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim.
Doğan Usta çalışır.
Ama delikanlı ol bak.
Doğan Usta yanar.
Oğlum şurayı şurayı kesiyor. Hayır hayır kesiyor.
Lan ne kesmesi?
Lan abi.
Civatada ayar oluyor ya.
Ha pardon pardon civata ayarı oluyor.
Bunda yok, bunda yok.
Abi civata ayarı değil de. Salıncağı büksene.
Abi hangi platformdayız?
İstiyorsanız tekerleri sökek atak amına koyayım. Salıncağı bükmeyi diyor.
Abi.
Küfür etme yok.
Abi hangi platformdayız?
Canlıdayız.
YouTube'da.
Kapı amına koyayım.
YouTube.
Oo.
Ben
Hani para kazanmıyoruz mu abi?
F H yanar.
Z otuz değiştirdin, egzozu yaptım. Basmalata tamam değil mi?
Evet.
Debriyaj yumuşak mı?
Set.
Dipten kalıyor mu?
Tipten kavruyor.
Tamam.
Aynısını dedi vallahi.
Bir indirek de bak abi izleyici.
Tekerler sürtüyor. Zor geldik Doğan'la biz burada. Buna bir şey.
Yalan söyle kardeş, yapma şey.
Soklara gitmemiz lazım ta ya.
Abo yalan söylüyorum diyor.
Gideyim alayım geleyim mi?
Ya yarın bakarız ya.
Usta yarın nasıl?
Usta yoruldum.
Salak iki tane.
Miyavlama lan.
Get de vardı amına koyayım ya.
Sigara verin lan, sigara ver lan.
Bizim dükkanda var mı ki aşağıda motor kabası?
La gider takarız kardeş, kurban olayım, başka yerde takarız, kurban olayım.
Var diye biliyorum ya.
Doğan abi beş dakika takar abi, senin canını sıkma.
Arabalar
Gel gidelim de gidelim. Hadi gidelim. Ben bir işeyim önce.
Karşı tuvalet.
Şey nerede? Ahmet nerede?
Hangi Ahmet?
Buradan gel.
Viski açma ben gelmeden.
Yo burada duruyor.
Doğan seni sikerim ben.
Doğan işini bitir, yetmişlik viski seni bekliyor. Konuş, cevap ver buraya.
Doğan abi isim değil.
Doğan abi.
Oğlum burnumu niye çekiyorsun ama?
Doğan abi şu arabayı bırak la bir altına bir yağ kaçan adam.
Miyavlama lan.
Bir geldi iki dakika ne oldu?
Lan neyine bakar?
Ha la şurada la Ford la. İki saniye la şurada.
Hangi Ford? Arabayı yıkadın mıydı? Kardeş cütla geleydin bakarım.
Abi yok iki saniye alamam la. Arabayı haklı vurdu.
Senin araban var mı? Doğru söylüyorsun.
Kur'an çarpsın onlara.
Yemin et.
Kur'an çarpsın.
Biraz daha yemin et.
Hadi abi bir altına şöyle bak abi. Lan.
Biraz sana.
Abi getirin şuraya.
Bema Ankara Gül. Yanar.
Ya şuraya getireyim mi? Abi iyi de bak nereden geldi lan.
Amına koy patlayacak diye korkuyorum amına koyayım. Vallahi beni takla attırdı amına.
İyi de bak.
Kurban olayım.
Abi. Şuraya getireyim. Altına değil bak nereden geliyor.
Sabah egzoz açtı Üstte gazladı, dörde çaktı.
Allah Allah. Ben nereden göreyim? Yürüyücü bokumu yedim amına koyayım.
Otobana döndüm o.
Küfür yok.
Yok yok.
Amına koyayım deneyim dedim nereden buldun diye.
Doğan isyanlar da.
Hadi abi lan.
Cütü getirin kaldıraç koyacağım.
Arabaya
Sen arabayı çıkart hazırla beni.
Evet.
Elini on milyar para koyacağım. Sen koymazsan ne?
Anlamadım. El salla.
Yayını kapattın mı?
Yo, yayın devam.
Arkadaşlar cümleden selamünaleyküm. Biz yayını kapatıyoruz, kusura bakmayın. İzleyen var mı bilmiyorum ama. Hadi gidelim.